Maddenin tanımını yapmak aslında çok kolay değil. İlkokuldan hatırladığımız basit tarifi kullanmak en iyisi. Kütlesi ve hacmi olan her şeye madde diyoruz. Madde hakkında pek çok şey biliyoruz. Örneğin dört hali vardır. Katı, sıvı, gaz, plazma. Başka? Atomlardan oluşur. Maddenin atomlardan oluştuğu çıkarımı antik çağlardan beri vardır. Bir tahtayı ikiye böldüğümüzde parçaların ikisi de tahtadır. Parçaları bölmeye devam ettiğimiz sürece parçalarda hep tahta olacaktır. Burada önümüze iki seçenek çıkıyor. Ya maddenin sonsuza kadar bölünebileceğini kabul edeceğiz ya da maddeyi oluşturan temel bir veya daha fazla sayıda parçacık olduğunu kabul edeceğiz. Eski Yunan'da oluşan bir düşünceye göre maddenin artık daha fazla bölünemeyen bir temel yapı taşı vardı ve bu yapı taşının adı da bölünemez anlamına gelen atomdu. 21. yüzyılın başına kadar, yani deneysel olarak atomların varlığı ispat edilene kadar bir kısım bilim insanı atomların varlığına inanıyor ama bir kısmı da inanmıyordu. Bugün artık elektron mikroskobuyla 10 milyon defa büyütüp tek bir atomu görebiliyoruz. Atomların bölünebildiğini ve birleşerek molekülleri oluşturabildiğini de biliyoruz. Hatta atom çekirdeğinin bölünmesi ve birleşmesi sırasında çok büyük enerji ortaya çıkıyor. Yıldızlar yanarken atom çekirdekleri birleşiyor. Uranyum ve plütonyum bombalarında da ağır atom çekirdekleri parçalanıyor. Maddenin enerji olarak karşılığını Einstein'ın meşhur E eşittir mc kare formülü sayesinde biliyoruz. Bütün bunlardan öğrendiğimiz atomun da temel bir parçacık olmadığı. Atom, elektron, proton ve nötron gibi parçacıklardan oluşuyor. Elektron temel bir parçacık. Onu daha fazla bölmemiz mümkün görünmüyor. Ancak atom çekirdeğini oluşturan proton ve nötron temel parçacık değil. Onları da oluşturan temel parçacıklar var. Bunlar kuarklar ve gluonlar diye isimlendirilmiş. Bu temel parçacıklara geçmeden önce cevaplamamız gereken başka sorular var. Farklı birçok madde olduğuna göre bu maddeleri oluşturan farklı birçok atom olduğunu kabul edebiliriz. Bugün periyodik tabloda hidrojenden 2013 yılında bulunan ununpentiyuma kadar 92'si doğal 115 element yer alıyor. İzotopları yani proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olan atomları düşünmezsek demek ki doğada en az 92 tane birbirinden farklı atom var. Gerçi evrendeki maddenin çok önemli bir kısmı en basit atom olan hidrojen atomu biçiminde.
İnsan vücudunda periyodik tablodaki elementlerden yaklaşık 60 tanesi bulunsa da çoğu eser miktarda. Örneğin dişlerimiz için vazgeçilmez olan flor atomu kütlemizin sadece milyonda 37'si kadar. Vücut kütlemizin %65'i oksijen, %18'i karbon, %10'u hidrojen, %3'ü azot. Peki atomları birbirinden farklı kılan ne? Bunun için atomları oluşturan parçaları bilmek zorundayız. Sonuçta bölünebiliyorsa parçalardan oluşmuşlardır.